Yarım kalmış bir kitap gibi ben
Ben A'yı tutuyorum, merak etme. Ama midden girerlerse bir şey yapamam.
Bir kişi daha var.
bir yandayım.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Sulanmayan bir çiçek gibi sen
Bekle dur.
Bir düşman kaldı.
bir yandasın.
O.
Yakıştıramadım.
Yerinden olmuş yaprak gibi düşüyoruz.
Yeter. Bir düşman kaldı.
Baştan yaşarım sorsan ama sen hiç olmamışız farz et.
One tap atacağız diye öldük ya. Helal. Bir de bir kill alamadın hatırlıyorum ya.
Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık, hiç dönmedin o köşeden. Farz et hiç yanaşmadık, koklaşmadık, hiç içmedik o şişeden.
Son otuz saniye.
Farz et o fallar tutmadı, yıldızlar barışmadı, hiç yorulmadık öpüşmekten. Senle bir rüya gördük, herkesin gözü önünde, kimse bilmez ne oldu sahiden.
Aa bura. Hı, bayağı dolu.
Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı.
Bence yakın girmemeliyiz. Suratımıza tükürür adam.
Yok yok yakın girmeyeceğiz. Yok yakın girmeyeceğiz.
Spike A'da düştü.
Tam sağ dikkat et.
Yarım kalmış bir kitap gibi ben bir yandayım.
Bir düşman kaldı.
Sulanmayan bir çiçek gibi sen bir yandasın. Baştan yaşarım sorsan ama sen hiç olmamışız farz et. Farz et hiç tanışmadık, Değişken silindi.
Olala.
Hiç dönmedin o köşeden.
Öl artık yetmiş sekiz ya.
Farz et hiç yanaşmadık,
Double'dan giriyordu.
Bir düşman kaldı.
koklaşmadık, hiç içmedik o şişeden. Farz et o fallar tutmadı, yıldızlar barışmadı, hiç yorulmadık öpüşmekten.
Takımdaki üç kişide de asil karamet var lan.
Senle bir rüya gördük, herkesin gözü önünde, kimse bilmez ne oldu sahiden.
Jet'in de asil karameti var.
İki sentinel var, arkaya trap koymadıysanız sizi sikerim.
Abi trap attım da arkaya. Shift basarsa duyabilir ya.
Tamam, ikisi de burada.
Bir düşman kaldı.
Biri sağ.
Bize hiçbir şey olmaz Sanıyordu, oldu işte.
Bence de vermemiz mantıklı olacak.
Farz et hiç tanışmadık,
Çıktı.
buluşmadık, Pazarda.
Spike yerleştirildi.
Hiç dönmedin o köşeden. Farz et hiç yanaşmadık, koklaşmadık, hiç içmedik o şişeden.
Bir düşman kaldı.
Çalmadım bey ace'ini, elli vurdum ona. Bırak game.
Yıldızlar karışmadı, hiç yorulmadık
Operatör Evan. Helal lan sana.
Ve bir tane daha operatör var. Uzun bakmayın.
öpüşmekten. Senle bir rüya gördük, herkesin göz önünde, kimse bilmez ne oldu sahiden.